Şimdi ayarlara giriyoruz. Buradan konumu seçiyoruz. Ardından aşağı doğru geliyoruz ve acil durum konum hizmetine tıklıyoruz. Buranın açık olduğundan emin olmamız lazım. Bu bir. İkincisi deprem uyarılarına tıklıyoruz. Ve bunun da şurada açık olduğundan emin olmamız lazım. Telefonun modeline ve markasına göre bu ayarlar ve bulunacağı yerler farklı olabilir.
Deprem sonrası ortaya çıkabilecek erken deprem uyarı sistemleri hakkında da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sistemler depremin bize saniyeler hatta dakikalar öncesinde uyardığını iddia etmekte. Tabii ki bu şekilde çalışan dünyada örnekleri olan siteler mevcut. Ancak bizim dikkat etmemiz gereken sahte olarak karşımıza çıkan reklamlarla kendilerini pazarlamaya çalışan sahte uygulamalar. Bu uygulamalar nasıl çalışıyor ve amaçları nedir? Onlar hakkında birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Cihazlarda bulunan ivme ölçer, aynı bölgede bulunan farklı cihazların aynı titreşim frekansını aldıktan sonra orada bir deprem olduğu veya deprem olabileceği konusunda sunucularından bu dataları analiz etmekte ve diğer kullanıcıları bilgilendirmekte. Dünyada örneklerine baktığımız zaman Amerika veya Japonya'da devlet destekli sistemler mevcut. Devletin kurduğu yer altındaki sismik ölçer cihazlar cihazlara, bilgisayarlara, telefonlara bu uyarıyı iletmekte. Ancak Türkiye'de şu an için böyle bir sistem mevcut değil. Bu sistemin %100 çalıştığını söylemek doğru olmaz. Ancak doğru olarak bilgi verdiği de gözlemlenmekte. Sahte uygulamaların bize ne gibi zararlar verebileceği konusunda da değinmek istiyorum. Bu uygulamalar bizim kişisel verilerimizi almaya çalışabilir. Telefonumuza sahte yazılımlar yükleyip telefonumuzu ele geçirmek amacıyla da bulaşmış olabilirler. Tabii bunlara önlem almak için telefonumuzun konum, ses, video, mikrofon gibi izinlerini kısıtlamakta yarar var. Ancak bildirimleri açık bulundurmamız gerekiyor ve konumu da açık bulundurmamız gerekiyor ki gelen bildirimler doğru olarak olduğumuz yere ve o doğru kişi olarak bize ulaşması gerekmekte. Deprem korkusu kadar tehlikeli olan şey dijital güvenliğimizdir.
İki maymun. Maymun armatörler biliyor.